AKINSOFT OctoCloud, kişi, firma veya ürün içe aktarma işlemleri. Daha önce Excel dosyanızda kayıtlı olan kişi, firma bilgilerini veya ürünlerinizi toplu olarak tek bir işlemle OctoCloud programına hızlıca aktarım yapabilirsiniz. Bunun için ayarlar başlığı altında yer alan kişi, firma içe aktar veya ürün içe aktar alanlarını kullanabilirsiniz. Uygulama mantığı aynı olduğundan ürün içe aktar alanını örnek alarak işlemlerin nasıl yapıldığını kısaca inceleyelim. Dosya seç alanından X L S veya O D S uzantılı ürün dosyanızı seçim yapabilirsiniz. Bu seçim sonrasında tablo satır eşleştirmesi yapabileceğiniz bir ekran karşınıza açılacak. Excel dosyanızın ilk satırında başlıklar yer alıyor ise ilk satır başlıkları içerir seçeneği işaretli olmalıdır. Bilgiler Excel dosyanızda hangi sayfada yer alıyorsa ilgili sayfayı bu alana belirtmeniz gerekiyor. Excel dosyanızda daha önceden sistemde kayıtlı olan stok veya kişi bilgisi olduğunu düşünüyorsanız, kayıt mevcutsa alanından bilgilerin güncellenmesini veya herhangi bir değişiklik yapılmadan işlemi tamamlamasını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca OctoCloud programında kayıtlı olmayan bir veri için yeni kayıt olarak eklenmesi veya herhangi bir işlem yapmaması için de ayarlamalar yapabilirsiniz. Alt tarafta aktarılması zorunlu olan alanlar işaretli olarak gelmektedir. Burada ilgili alanların Excel dosyamızın hangi sütununda yer aldığını seçim yapmamız gerekiyor.
Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra Excel dosyasını kapatarak Kontrol et tuşuna basıyoruz. Açılan ekran üzerinde gerekli kontrollerimizi tamamladıktan sonra işlemi devam ettirmek için Devam et tuşuna basıyoruz. Aktarım başarılı mesajı geldikten sonra ürünlerimiz ürün listemize eklenmiş olacaktır.